Azerbaycan'da, Türkiye sınırlarını aşarak uluslararası boyuta taşınan, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'e ev sahipliği yapacak olmanın heyecanı yaşanırken, Teknofest ile birlikte önemli adımlar atılması bekleniyor. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Akıncı Taarruzi insansız hava aracının Azerbaycan'da üretilebileceğini söyledi. Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ın insansız hava araçlarından birisine Karabağ adının verilmesi önerisini memnuniyetle karşılamasını da değinen uzman, Türkiye'nin ürettiği insansız hava araçlarından biri Karabağ olarak adlandırılabilir. Teknofest Festivali kapsamındaki yarışmalardan biri Şuşa'da düzenlenecek. Birincisi, Azerbaycan'ın savunma sanayisi güçlendirilecek. İnsansız hava aracı uzmanlarının eğitiminden hava kuvvetlerinin muharebe kabiliyetini arttırmaya kadar birçok fırsat elde edebiliriz. İkincisi, Karabağ'ın adı silah endüstrisinde yer alacak ve Karabağ Savaşı'nda yürütülen savaş operasyonlarının incelenmesine olan ilgi daha da artabilir. Bu Azerbaycan'ın yumuşak gücünün artması açısından da önemlidir. Üçüncüsü, Hankendi'deki ayrılıkçılara Karabağ'ın gökyüzünde insansız hava aracı yarışmasının düzenlenmesi ilginç bir sürpriz olacak dedi. Diğer yandan Rusya Halkların Dostluk Üniversitesi'nde Anar Hasanov, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın devrilmesi durumunda Azerbaycan'ın silah zoruyla sınırlarını eski haline getireceğini söyledi. İntikamcıların iktidara dönmesinin tartışmalı bölgelerde Azerbaycan bayrağının çekilmesine yol açacağını ifade eden Hasanov, yalnızca Türkiye ile Ermenistan arasındaki uçuşların yeniden başlaması değil, Paşinyan'ın planladığı Türkiye ziyareti de Ermeni muhalefetinin huzursuzluğu için ciddi bir neden değil. Jeopolitik gerçeklik ve mağlup bir devletin başı olarak bu konular etrafında Paşinyan'a karşı sanal bir bilgilendirme kampanyasının devam edeceğini düşünüyorum. Türk-Ermeni ilişkilerinin düzenlenmesi konusunda iyimser değilim. Son girişimler de geçicidir. Yani sınırların açılması, diplomatik ilişkilerin kurulması, işgalin tamamen sona ermesi ile mümkündür. Ermenistan bağımsız bir devlettir ve bağımsızlığı süresince Türkiye ile dostluk ve işbirliği anlaşması, Moskova'nın veya başka bir devletin ısrarı üzerine suni olarak imzalanamaz. Aslında Paşinyan'ın Ermenistan'da devrilmesi Azerbaycan için elverişli koşullar oluşturuyor. Her durumda, Paşinyan intikamdan uzak bir politikacı. İntikamcıların iktidara dönüşü, tartışmalı topraklarda Azerbaycan bayrağının çekilmesine yol açacaktır. beş ya da yedi kilometre genişliğinde ve silah zoruyla Nahçıvan'a açılacak olan Laçın koridoruna benzer bir koridoru göz ardı etmiyorum. Bence ilişkinin aynı olması adil. Egemen topraklarımız bir koridor olarak kullanılıyorsa neden bu ilkeyi uygulamıyoruz? Dolayısıyla Paşinyan'ın devrilmesi ve ardından gelen Taşnak katliamı, onların kibirli eylemleriyle fiilen Azerbaycan'a hizmet etmiş olacaktır dedi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna ile gerginliği devam ederken, Rusya ile A B D, Avrupa ve NATO arasında da gerginlik üst düzeyde. Azerbaycanlı siyasi yorumcu Nadir Şafiyev, Rus ayısının tüm Avrupa'ya mesaj gönderdiğini söyledi. Her iki tarafın da Ukrayna'da ve sınırlarında asker toplama mantığına sahip olduğunu belirten Şafiyev, Ukrayna ile Rusya arasında tırmanan çatışmanın her an askeri bir çatışmaya dönüşmesi muhtemel. Bu müdahale iddia edildiği gibi Şubat ayında mı gerçekleşecek, yoksa Rus ayısı henüz kış uykusundan uyanmadı mı? Adil olmak gerekirse, Rusya sınırları çevresinde çok ciddi bir yoğunlaşma görüyor ve buna karşılık olarak kendisini korumak ve sigortalamak için birliklerini Belarus ve Ukrayna sınırlarına yerleştiriyor. Ancak bir bakıma Rusya'ya balistik füzelerle saldırırsanız tüm Avrupa'yı ateşe vereceğim diye tehdit ediyor. Öte yandan üçüncü Dünya Savaşı'nın aktif bir aşamaya girmesi de olasıdır. Üçüncü Dünya Savaşı'nın devam ettiğini defalarca söyledim, ama farklı bir formatta. Yani aktif aşamada değil dedi. Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, Rusya Devlet Başkanı Putin'in batılı ülkelerin bir anlaşmaya varmayı reddetmesine kızdığını söyledi. Putin'in Batı'yı ve NATO'yu tehdit ettiğini aktaran Şahinoğlu, Moskova, Kiev'in Minsk anlaşmalarını yerine getirmediğini iddia ediyor. Rus pasaportlarını Donbas'taki insanlara dağıtmak Minsk anlaşmalarına göre mi? Belarus'taki kadar mı? Rusya Devlet Başkanı, bir zamanlar Minsk anlaşmalarını destekleyen batılı ülkelerin artık onlardan fiilen vazgeçtiği için kızgın. Evet, Minsk anlaşmaları geçerliliğini yitirdi, Kiev, Donbas'a özel yetkiler vermeyecek ve ayrılıkçılarla doğrudan görüşme imkansız. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Moskova ve Kiev ziyaretlerine gelince, olumlu bir sonuçtan söz etmek uygun değil. Putin, Macron ile düzenlediği ortak basın toplantısında Batı'yı ve NATO'yu açıkça tehdit etti ve bugün Rus savaş gemileri Karadeniz'de tehlikeli manevralara başladı. Yalnızca X gününün tarihi bilinmiyor, dedi. Diğer yandan Polonya hükümeti, Ukrayna'ya sağlayacağı silah yardımını onayladı kaydetti. Polonya hükümeti, Milli Savunma Bakanı'nın talebi üzerine, askeri teçhizat bileşenlerinin Polonya Silahlı Kuvvetleri kaynaklarından Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne ücretsiz transferi hakkında bir karar kabul ettiği ifade edilen açıklamada, Polonya, Rusya'nın oluşturduğu tehdit ışığında Ukrayna ile dayanışma içindedir. Hükümet, Doğu komşusuna askeri teçhizatı ücretsiz sağlayarak desteklemek istiyor denildi. Ukrayna medyasında yer alan haberde, askeri teçhizatın transferine ilişkin kararın, Polonya Silahlı Kuvvetleri'nin mevcut işleyişi dikkate alınarak ve Polonya ordusunun gerekli rezerv seviyesini koruyarak yapılan analiz sonuçlarına dayanarak verildiği vurgulandı. Ukrayna'ya ekipman transferinin Polonya askeri birliklerinin savaşa hazır olma durumunu azaltmadığı kaydedildi. Ukrayna'ya sevk edilecek silahlar Polonya Silahlı Kuvvetleri Güvenlik Müfettişliği tarafından hazırlanacak. Silahların transferi, Polonya ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yetkili temsilcileri tarafından gerçekleştirilecek.
Diğer yandan Rus medyası, Donetsk'in eteklerinde bir Amerikan bayrağı çekildiğini yazdı. Rus Avia Pro gazetesinde yer alan haberde, kendi kendini ilan eden Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerinin sakinlerini terörize etmeye devam eden Amerikan paralı askerlerinin, Donetsk'in banliyölerine gizlice girmeyi ve Amerika Birleşik Devletleri bayrağını çekmeyi başardığı iddia edildi. Haberde, Amerikan bayrağının görünümü, paralı askerler grubu ortadan kaybolduktan sonra fark edildi. Ancak bu gerçek, Amerikan paralı askerlerin zaten Donetsk'e yaklaştığını gösteriyor. Bu arada, bu, yabancı paralı askerlerin Donetsk'e yapılan son saldırıda yer aldığına dair daha önceki bilgileri bir kez daha doğruluyor. Amerikalılar bayraklarını Donetsk yakınlarında astı. Amerika Birleşik Devletleri ordusu, kimseyi utandırmadan, Donbas'taki varlıklarının yerini tam ön cephede açıkça işaretledi. Bunun bir teyidi vardı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin otuzuncu Mekanize Tugayı'nın pozisyonlarında Ukrayna bayrağının yanında yıldız çizgili afiş dalgalanıyor denildi. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, NATO'nun savunmacı, Rusya'nın ise saldırgan olduğu yönündeki değerlendirmelerin kabul edilemeyeceğini söyleyen Rusya Devlet Başkanı Putin'e, NATO her zaman bir savunma örgütü olmuştur, sınıra on binlerce askeri yığan NATO değil Rusya'dır, sözleriyle yanıt verdi. Putin'in, Amerika Birleşik Devletleri ile Batı bizi NATO'nun barışçıl bir savunma örgütü olduğu konusunda ikna etmeye çalışıyor, Irak ve Libya gibi ülkeleri de karşıt örnekler olarak gösteriyor, şeklindeki yorumu hatırlatılan Psaki, NATO'nun bir savunma güvenlik örgütü olduğunu dile getirdi. Psaki, NATO her zaman bir savunma ittifakı olmuştur. Sınırına on binlerce askeri yığan NATO değil Rusya'dır. Biz ortaklarımıza desteğimizi artırıyoruz. Rusların gerilimi düşürme kabiliyeti var, umarım öyle yaparlar, şeklinde konuştu.